Buradaki şeylerden birini kaydetmeyi unuttum. Ve o pinpack'ten çıkan pin. Bu pin çıkalı bayağı oldu ama keşke asıl hesaba çık. Hatta direkt o hesapla başlayayım ben en temizi. Aşırı gaza geldim. <laughs> üç tane pinpack olsun diye. Bunu da açayım dedim. seksen altı taşım var. Belki bir şey çıkar, hadi bakalım. Güzel, güzel. E tamam, ben kabulüm gayet. Gayet güzel pinler ama Piper çok güzel, eight bit çok güzel de benim Crow'daki bütün pinler bitti galiba. Ee, evet, Crow pinlerini bitirdim. <laughs> Ya ben böyle bir şey bilmiyorum. Mortis çıksın ya artık.
Bunların cevapları var değil mi? Ha? Try to keep up. Turn it to max. See ya! In the lead, winning up turbo crashing, crashing. Go, go, go!
Bu sonda olacak ya her türlü. Bunu ters çevirdim ben de.
Bu kadar heyecanlandığıma göre <laughs> ne olduğunu tahmin ediyor abi, şuna bak ya. Bu pini çıkardım. Yakın zamanda o kalp çıkalı olmuştu. Hatırlıyorum onun çıktığını daha önce. Ama bu benim oyundaki açık ara en sevdiğim pin şu Mortis'in şeyi, çıkardığı ses olsun, konsept olsun. Çünkü zaten hani Mortis ve kan, daha ne isteyebilirsin bir şeyden. Abim dur, sakin ol. Bayağıdır video çekmiyorum, konuşmayı unutmuşum. Bu arada evet, normalde pazar günü de video atmam gerekiyordu ama halim yoktu. Klan şeyine oha Piper. Klandaki şeyi ayarlamam gerekiyordu. Ee, kim çıkıyor kim giriyor falan onu ayarlamam gerekiyordu. O yüzden biraz onunla çok zaman kaybettim. Video çekmeyi unuttum falan. Bu ara on bir, on bir, on bir bin abone olmuşuz o arada. on bir bin iki yüz falan oldu hatta şu an. Teşekkür ederim. Diyecek bir şeyim yok artık yani. O kadar hızlı abone kazanıyoruz ki. Bir yandan da arka tarafta adamları <laughs> öldürmekle meşgul olduğum için Shelly kafama ulti atmayaydı. Pin bu. <laughs> Abi çıkardığı ses çok iyi bu pinin. Çok keyifliyim şu an, neden bilmiyorum. Birazdan keyifsizleşiriz tabii. Oh, en sevdiğim şut. Pas ver Piper abim. Piper abim. Ha, bu da var işi. Bu da çok güzel. Hazır mıyız? Top mu? <laughs> Top nereye gitti? Pinlere bakıyorum, <laughs> moralim bozuluyor. Karşı tarafta niye sekiz seviye Edgar var şu an onu düşünüyorum. Bir yandan çok yüksek kupada değiliz ama olsun. Piper kank o ultiyi atma. Ya biz nasıl sekiz seviye Edgar'a kaybediyoruz? Son bir kez şu pini atayım. Neye kızgınsın? Bir şey yapamıyorsun. Adam kaçırmıyor hani de tamam ver. Ha, çok belli değil mi bunun olacağı? Evet tamam değilmiş. Ağla gol. <laughs> Şimdi zaten on saniye var. Direkt topa oyun. Yo, Edgar topa koşmalı. Tamam. üç, iki, bir. <laughs> Ufak bir sorunumuz var galiba. Minik bir sorun. Bu arada e, bir ve dokuz videolarına gelen çok fazla yorum gelmeye başladı. Yani çok fazla, benim için çok fazla. Diyor ki işte niye çekmiyorsun, ben gelmek istiyordum bilmem ne. Gelip böyle azıtmayacak veya azıttığında direkt atılarak falan bir kere daha katlanarak bir Mortis versus dokuz Grom yapmayı düşünüyorum. Bayağıdır Crow aklımda ama <laughs> Crow'u Kafayı yerim yüksek ihtimal. Bir süre sonra zaten deliririm herhalde. Abim şuraya şut çekecek. Ya bak işte bu, bu Mortis pin serüvenimiz de böyle bitmiş oldu. Discord linkini açıklamaya bırakacağım ve yorumu da bırakırım. Uğrayıp şey yapabilirsiniz, bir merhaba falan diyebilirsiniz. Bu arada River şu an Legend e, <laughs> konuşamıyorum. River şu an Efsanevi üç ligini garantiledi. İlk iki sezon, ilk iki gün zaten birinci olduk. Her şekilde çıkacağız şu an ama yine birinci olsak fena olmaz. İşte diyorum ki bu Efsanevi üçten Master'a çıkarken üç günün de şeyini kaydedeyim, maçlarını kaydedeyim. Böyle sonra Master'a çıktım diye bir video yapayım. Bunu isterseniz bir yorum bırakacağım, o yorumu beğenebilirsiniz. Ben bunu bir şekilde anlamış olurum. İşin kötüsü ne biliyor musun? Arka bahçede Jackie oynamak zorunda kalışım ve çıkan pini şu an hatırlamıyorum bile. Dedim ki şey yapayım. Yani ilk çıkan pin pack eğer güzel olsaydı direkt atacaktım. Video konusu falan diye düşündüm ama baktım altmış bit. Yani <laughs> hayır, altmış bit çekmek istemiyorum. Sonra baktım ki dedim konuşamıyorum. Öbür pinpack'leri birleştireyim falan bilmem ne. Yine altmış bit çıktı. <laughs> Dedim ben altmış bit oynamak istemiyorum. Gittim kırk dokuz taşı açtım. Crow pinlerim fullendi. O, o çok yani sal da Mortis fullleyeyim artık. Niye bütün Jackie counter'ları karşıda? Mortis hariç tabi. Zaten üç karakter var. İkisi counter, ben ne bileyim. Yanımda da Laskopat abim var. Bu Laskopat ismi es- eskimedim artık. Hani iki bin yirmide bu karantina ilk başladığında böyle herkes bir Brawl Stars'a yeni başlıyor falan filan zamanlarında. Gel kanka bir konuşalım seninle. Niye kaçıyorsun ki? O zaman işte herkes Brawl Stars izliyordu YouTube'a. Çıkıyordu Laz Y B C. E, tıklıyorlardı, izliyorlardı. O zaman tabii anlaşır, top büküldü. Bana anlaşır tabii yapması da hani iki bin yirmi ikiye girdik <laughs> kanka, vazgeç artık. Abi hiçbirine yakınlaşamıyorum işin kötüsü gerçekten. Topu bırakmak ister miydiniz Mortis Bey? Mortis uçtu. <laughs> Mortis nasıl uçtu? E bu mu? Sonsuza dek oturam. Biraz daha oturam. Gel buraya kanka, seninle bir sohbet edelim. Ayağıma top gelmese keşke. Ve C- Jackie'de de iki tane... O ne? <laughs> Mortis abim be. Boş zamanlarında ekvak taklidi yapıyor. Abim Jackie'yi atlarken düşün, dü-, ne düşünmedi bence. Ne düşündü diyecektim de. Abim bana girerken düşünün ne olur. İlk defa hata çıkıyoruz. <laughs> Maç başlayalı iki buçuk dakika oldu neredeyse. Abimden çok iyi bir pas. Abimden tam Laskopat diye birinden pas gördüm. Gözüm arkada gitmeyeceğim gerçekten. Abim kırmızı bastı, koşuyor. Koşuyor, koştu. Ve dislike atan Amber abimi yendiğimiz için çok memnunum. Yani <laughs> bu karakterle ilgili herhangi bir şey demek istemiyorum gerçekten. Sana bir slow basayım kanka. Sen aksesuar harcamışsın hazır, ben de harcayayım madem. Bütün pinlerimin olması hiçbir şey değiştirmeyecek. Yani bence direkt pinim olmayan karakterler vardır benim yüksek ihtimal. Hani yeni karakterlerden işte bir Grom'un pini var herhalde. Ve Crow'da her pinim var. Ben ne yapayım? Crow'u seviyor muyum? Hayır. Mortis niye ilk yirmi... Be <laughs> Ohoho, ulti. Ben bu bütün pinleri ne yapacağım bilmiyorum. Zaten Crow toksik bir karakter. Bir de alkış pini zaten toksik. Bir şeyi yapıyorsun, karşı tarafa alkışlıyorsun aklın sıra falan bilmem ne. <laughs> İki gündür video çekmemek bu kadar bir şey değiştirmez diyorum da bütün videodur hani kırptığım kısımları görmeyeceksiniz bile. Ben en az bir cümlede iki hata <laughs> falan yapıyorum.
Abim beni bir sal, ben gideyim. Tamam. Biz yavaşlatma basayım. Oo tamam güzel. Abim dislike atma. Gerçekten atma hani bak. <laughs> Gerçekten atma. Carl'la Mortis kesiyorsun. Tebrik ederim, nasıl yaptın? Abim, abim, abim hayat amacın keşke beni kovalamak olmasa. Tara bizim sonumuz olacak. Ultisi var. Abim hiç kimseyi çekmemeye karar verdi. Galiba barışsever bir insan. Lütfen ulti at. Lütfen ulti at. Ee, tamam uzaklaştırdım. Mortis'teki pin. Ben istiyorum o pinden. Yedik ya. Hem Shelly tek görevin <laughs> kal, niye ulti attın? Tek görevi Mortis'i öldürmek. Yani o da zor bir şey de değil tahminen. Kendim şut çektim karaya. Çok güzel bait yedi. Tamam çok iyi. Carl'ın bu onu <laughs> Mortis abim be. Abim boş zamanlarında, tamam yeter, çok fazla boş zamanlarında diyorum. Musleralık yapıyor diyecektim de. Bu sezon kırk beş bin yapacaktım da haritalar berbat gelip duruyor. Ve bir yandan da bu T Y T süresi yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya <laughs> çıkarıldı. Ufaktan A Y T kasmam gerekecek. Jesse'de hangi pin dedi, dediğim gibi ben <laughs> hangi pinlerin çıktığını hatırlamıyorum genel olarak zaten. Jesse'nin şu pin çok tatlı bu arada. Abim lütfen hayat amacına oto basmak olmasın. Hayır bak şey yani üç rozet paketi değil mi? Hani üç tane. İkisi Brawl Pass'ten, bir tane kırk dokuz taşlık. üç tane. Ha, bir tanesi bir güzel bir şey olur ya. Ben ne yapayım, ben istemiyorum ben Jesse'yle şey yapmak ya. Gerçekten ben Jesse'yi seviyor muyum? Değil. Bir insan neden Jesse main olsun da hani. sekiz bit iki defa çıktı. Max iki defa çıktı. Max'i koymamıştım. Spoiler oldu şu an ama neyse. Şimdi bir şey deneyeceğiz biz. Topu ver. Topu ver. Abim taret. Eee o kadar o kadar şey değil ki, o kadar fair Türkçesi ne demek? O kadar adaletli değil ki. Sonsuza dek oto basarak üzerime koşabilir ve bunun için yapabileceğim hiçbir şey yok. Mantıklı mı bu? Ne düşündünüz? üç buçuk dakikadır oynuyorum. Lütfen artık üç buçuk dakika olacak pardon. Oha. Abim bizde de Slovya, Slovya, ağla, ağla, kudur, E, E Amber. Lütfen söylesene. sekiz yüz kırk can ve bir rüya. <laughs> Rüya kalmadı. üç buçuk dakikamızı boşluğa harcadıktan sonra hiçbir şey elde etmemeye bayılıyorum gerçekten. Beraberlikte bir iki puan falan verin ya. <laughs> Ben bilmiyorum. iki puan yalnız kupa. Ve ayı açık <laughs> konuşamıyorum. Açık ara oyundaki en eğlendiğim karakterlerden biri olan, saatte eksi yirmi dört kilometre hızla yürüyen abim sekiz bit. Yani çıkan pini kullanıyor muyum? Aa, kullanmayı unutmuşum. Güzel bir pin çıkmıştı aslında. Sadece kullanmayı unuttum. Abim de ben Sprout'u nasıl alacağım? Ben Sprout'u dodge'layamıyorum ki. Bizim Mortis'in şu an onları deşiyor olması lazım. Niye sadece hareket etmiyorum, bu ne? Maç başlayalı otuz üç saniye oldu. Mortis ilk defa dash attı galiba ve onda da duvara takıldı, harika. Abim heal'lama zaten, ben zaten şey yapayım bir dakika. Ta ta ta.
Şimdi biraz hareket edebiliyordum. Onu da kapattılar yolumu. Tamam, bu bir. Çok iyi ultiydi. Helal. Mortis sonunda bir şey yapmaya karar verdi. Teşekkür ederim. Onu da yap, ulti attı. Bir, bir kişi için ulti atmayın Mortis'le lütfen. Hani bir yandan taktik veriyorum. Ben zaten hareket etmiyordum. Buraya ulti atmaya değer mi acaba? Aman. Ta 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 ta.
Olamaz, olamaz.
Evet. Ehe, bab, hı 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 hı. Gol attığımızda da bana sık, tamam mı? Ne olursa olsun. Tamam. E, beli aldım. Hareket etmiyorum. Ben dodge'layamıyorum. <laughs> Hiçbir şeyi dodge'layamıyorum ben. eight bit neden en sevdiğim karakter olduğunu şimdi anlamışsınızdır tahminen. Ben bayağıdır eight bit'i yedi yüz elli yaptım, salacağım. Şimdi bu bütün karakterleri benim dokuz yüz atmam gerekiyor eğer elli bin yapacaksam. Hani on altı karakteri bin kupa, kalan karakterleri dokuz kupa yapayım falan filan diyordum. Ki iki tane sekiz yüz yapayım diyorum Lola ve Grom'u ama ben eight bit'in nerede dokuz yüz yapacağım? <laughs> Yapmak istemiyorum bir yandan, o da ayrı konu. Pas ver. eight bit'le tarihin ilk golü. Bir de yıldız oyuncu oldum işin kötüsü, biliyor musun? üç pin pack arasında çıkan en sevdiğim pin bu herhalde. Çünkü zaten Max en sevdiğim karakterlerden biri, bu yüzden hemen on bir seviye yaptım bunu. Bunun daha videosunu çekmedim. Hatta daha Dynamike'ın videosunu çekmedim. Çekmek istiyorum bir yandan ama önceki on bir seviye videosu izlenmedi Stu olan ve bu yüzden biraz ne bileyim emin değilim. Adam ultiyle kaleyi tutturabildi, çok mutluyum. İki pin çıktı bir yandan Max'e. Yani çok seviyorum karakteri. Randomlarla reis sal, ee, savaş topunda da Lou bence de. Ya kuşatmada kalaydınız işte. Niye bütün oyun modlarını mahvediyorsunuz? iki bin yirmi böyle Ağustos falan gibi, Eylül gibi tahminen. Randomlarla sekiz yüz seksen yapmıştım savaş topunda ki o zamanki sekiz yüz seksen şu anki ne bileyim kaç oluyor bilmiyorum da yani sekiz yüz seksen değil orası kesin. Böyle randomlarla giriyordum, o zaman daha Ekvak e, dünya sıralamasına falan girmemiş, tanınmıyor. Ve karşıma falan gelmişti, yenmiştik, o aklıma geldi böyle. Her Max'i kastığımda aklıma o geliyor. Ve on bir seviye yaptım, o yüzden bunu bin kupa yapmak istiyorum ama nerede yapacağım, vaktim yok. Çok fazla sorun var aslında da. Bir şekilde halledebilirsem bin kupa max videosu da gelir tahminen. Bu karakterden alenen iğreniyorum. yedi seviye ve bunu da işte sekiz yüzde bırakırım yedi seviye olduğu için diye hesaplarım öyleydi en azından. Çıkan pin ama hoşuma gitti yani. Çıkan ses, pinden çıkan ses güzel mesela. Şey diyor.
I hear the children laughing at me.
İngilizce ne demek olduğunu herhalde anlamışsınızdır ama işte çocukların bana güldüğünü duyuyorum falan deyip ağlıyor. Böyle şey havası veriyor öyle iyi bir adam, böyle çocuklarla takılan bir dayı havası veriyor ve an itibariyle gol yemiş bulunmaktayız. Tamam, Mortis topu gidiyor, koştu, koştu. Baktı ki ooo en seri multi. Tamam sen bir öl reis, tamam mı? Sen bir öl artık. altmış dört can, evet az R Z M üyesiyim ben de. R Z M üyesiyim yalnız. Arada sesim nereye gitti hiç fikrim yok. Abim topu aldı, koşuyor, koştu ve gol. Evet arkadaşlar, altı yüz elli kupada <laughs> Mortis kasan Muhammed abi lütfen alkışlar mısınız? Son sırada Piper var ama kupası dikkatinizi çekmiştir. Hemen başka bir hesaba geçeceğim.
Başka bir hesaba geçeceğim derken <laughs> oyuna bastım, direkt buldu. Kafayı yiyeceğim, istesem bulmuyor. İstemediğim anda koşarak buluyor. Ne yap ya, ben beş seviye Lola ile oynamak istemiyorum ki. G X Ronaldo ne abi? Ronaldo en son futbolcuydu. Nasıl G X'e katılmış olsun? Bizde de arka bahçe Kürenk altmış bir elli üç var. Adam öldürdü, şu an gidiyoruz. Atla. İşe yaramadı. Piper oynamak istiyorum ben şu an. Ben şu an Grom oynam. Ohoho, en sevdiğim şut. Abi sırayla topu kaleye al. Yürüme challenge falan mı bu? Yürüyemedim evet. Hı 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 hı. Aynen ben suçluyum. beş seviye Lola abim. Aha. Bana sık, bana sık. Çok iyi bir pick. İşin kötüsü Grom burada iyi. Ben yedi seviyeyim sadece. Burada Lola ortalama ve beş seviye. Ben <laughs> çok iyi bir teleporttu gerçekten. Ve evet bana hı hı, evet, tamam sen çok iyisin madem, kendin hallet. Ben tamam, çok kötüysem ben niye uğraşıyorum ki? Ee, halletsene. Neden öldü? Ee, ee. Ne oldu lütfen? Ben hatta karşı tarafa yardım... Tamam o kadar yapmayayım. Merhaba. Merhaba. Ne oldu Lola? Lütfen söylesen ne oldu? Bana sıktın da ne oldu şimdi bak. Ne elde ettin? Bunu ben oynasam belki kazanacaktık. Hmm, ama olmaz. beş seviyeli Lola abim bana sıkması lazım. Hemen profilini inceleyelim. Üf, on iki bin üç ve üç. Üf, üf, üf. Karakter kupası zaten. Of, takım rütbesi hele üf. Rütbelerine bakalım. yirmi beş rütbesi yok mu? Varmış. <laughs> Şok geçirdim bir an. Ve son sırada Piper var. Keşke bu hesapta bir pinim olsaydı. Bu hesap bu arada bilmeyenler için sıfırdan otuza diye bir hesap vardı, hatırlıyorsunuzdur. O. Yani bu hesaba para yatırmadım. Bu iki sezon P E S'ten elmas biriktirip kendi şey yaptığım para. Elmas daha doğrusu. Abim yani ben Piper alıyorum. İşin kötüsü ne biliyor musun? Piper'ım on bir seviye yaptım ben burada. Her gün kulüp dükkanından şey alarak, e, güç puanı alarak. Ve hala yıldız gücü çıkmadı. Kalkanını üç seviye yaptım, hasarını iki seviye yaptım bilmem ne. Ve nasıl gol yedik bilmiyorum. Yıldız gücü hala çıkmıyor. Ben ne yapabilirim ki? Karşıya zaten iki tane assassin gelmiş. Çık şu duvarın arkasından. Teşekkür ederim. Bir dakika, şimdi bir şey deneyeceğiz. İşe yaramadı. Evet. Mortis. Çok iyi bir şey deneyeceğiz. Hazır mıyız? Ben değilim. Abim beni sal. Beni keşke salsan. Beni hayat amacın beni lütfen beni kovalayın, tamam mı? Maçta iki farklı kişi yok. Colt yok. Mortis topu taşımıyor. Koşun Piper'a koşun, tamam mı? Maçlardaki şeyi anlamıyorum. Ben adam öldüreyim, bana puan yazılsın. Ben yıldız oyuncu olayım falan kafası mı? İkiniz de beni counterlıyorsunuz. Niye ikiniz de bana <laughs> koşuyorsunuz? Ha, Mortis aynı zamanda Colt'u da counterlıyor. Aha, dibime gir. Hı hı hı, dibime gir. Tabii. Şimdi Mortis'in trick shot atacağını yemin edebilirim. <laughs> Evet, sonunda kaleyi tutturabilmeyi başardı Mortis abim yani. Adam on bir seviye ve yedi yüz elli kupada. Ben çok da bir şey dememe gerek yok herhalde. Ha, Mortis için diyorum. Piper'da ben de yedi yüz elliyim ama hem yıldız gücüm yok hem kasmıyorum. Ya bu abim e, randomlarla dokuz yüz yapıyorsun Mortis artık ya.
Oh, back when I was
Neyse dostlarım, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi on bir bin abone için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.